Herkese merhaba. Yeni video çekiyoruz bugün. Bir Lada Vega'mız var, bir beş sekiz var. Bakım yapacağız. Bakıma başladık. Aracımız tekliyor. Ee, yağ kaçakları var. Şimdi onları yaparken e, nelerle karşılaştık onları göstereyim size. Önce e, eksantrik keçesiyle krank keçesinden yağ kaçırıyor. Onları çıkardık. Kayış yağladığından dolayı kayışı değiştireceğiz. Çok çünkü yıpramış. Bir de arkadaşlar bunu yeni fark ettik. Şimdi söktükten sonra tabi bakımlar bunun için önemli. Ee, krank dişlisi bu. Alt krank dişlisi e, ön taraf. Arkadaşlar bakın bunun yan tarafını zamanda kırmışlar. Bunu bu şekilde kullanıyor. Bunun yenisi bu şekilde. Şimdi bunu takacağız. Ben buranın keçeleri, eski keçeler. Bunun temizliğini yaptım. Keçelerini taktım. Toplayacağım şimdi burayı. Ee, teklemeyle ilgili arızasını daha çözmedik. Onu da paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz yağ kaçaklarını çözmeye. Şimdi bu eskisi, bu yağ seviye, kartelin içindeki yağ seviye müşürümüz. Bu da yenisi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu da çok yağ kaçırıyor. Bakın. Şu burası böyle oynuyor. Bu plastik bu. Bu ısına soya, ısına soya bunun etrafından yağ kaçırıyor. Ve arabanın altını iyi şekilde pisletiyor bu da. Bunu da değiştireceğiz. Yenisi bu şekilde. Bunun burasında o-ring var. Buraya mutlaka ince bir silikon sürün, öyle takın ki etrafından yağ kaçırmasın. Onu takalım. Lambadan yukarıdan da iyi yağ gelmiş. Komple temizletmek lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Şimdi sen
İki tane hoş somun bul gel.
sentere getirelim. Burası sentere aşağısı. Yeni eksentrik kayışımız. Yani trige kayış dedikleri. Sentere getirmek lazım. İndir aşağı. Şurada bir tane nokta var arkadaşlar. Daha indir aşağı.
Şu an görüyorum.
Görünüyor mu? Bu noktanın karşısında bir tane kertik var.
Evet.
Görünüyor mu? Bu alt işaretimiz. Üstü de şurada bir noktamız var. Görünüyor mu?
Evet.
Bu da buraya gelecek. Üst işaretimiz. Bunun burada göster. Bunun arkadaşlar burada bir böyle karemiz var. Şunun içinde burada da işaret olması gerekiyor. Ama bizim meslektaş arkadaşlarımız söktüğünde bunu volandı ters takıyorlar. Tam arkasına gidiyor, olmuyor. Buraya görebiliyor musun kertiği? Bunun içinde. Bak şu deliğin içinde. Evet, tam bunun içinde şurada bir tane kertik olması lazım arkadaşlar böyle. Oraya denk gelecek. Ama bunda yok maalesef. Ön tarafa açacaksınız. Şimdi sente tamam. Orası tamam. Bak şunu alalım. Şu bir karşı geldiğimiz şeylerden bakın. Emran abi olur.
Dur biraz Ercan abi.
Evet.
Arkadaşlar kayış gerginliği de şöyle kayışı rahatla çevirin. Çok gerek oldum alacak, yani ses çıkaracak. Gevşek olduğumda vuracak. Bu şekilde kayışımız.
Fren sesini dedim baba.
Şimdi bundan sıkalım güzelce.
Arasında.
Evet. Burası tamam. Şu alttan gereken kayışlarını takalım.
Fiyat belirlendirdim mi?
Ne yani abi sen şimdi
Kayış güzel.
Veremedin mi?
müşteri
yirmi sene sonra olabilir.
ekmek ne kadardı?
Beni ilgilendirmez oğlum.
Diyelim iki lira. Sen ekmek iki lira. Senin üç lira olacak, beş lira olacak.
Ben sana bir fiyat verdim mi? Hiç sorun yok.
Ben de ona göre şey, şey yapıyorum.
Sen bana enflasyon kuruna göre fiyatın değişir abi. Sadece şimdi diye altını çizdin mi?
Yok.
He.
Çizmeme gerek var mı?
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Biz müşteriye fiyat verirken ne yapıyoruz? Bak abi şu andaki fiyat değil mi? Diyoruz.
Gençler on yedi lokma uzun tabanca.
Sen de bunu diyorsun.
Abi evde olduğunu sizde mi?
Hayır, o rakam belli ki. Ben söyle yani. Bu sana göre bana göre değil. Bana göre sen bilmiyorsun.
Bana iyi.
Yok, ben Daha
Abi böyle sen de
Evet, yağ kaçaklarına devam ediyoruz. Şurada bir tane eksantrik arka kapağımız var. Ee, eksantrik pozisyon sensörünün bağlı olduğu kapak arkadaşlar. Kapağımız bu. Bunun etrafından yağ iner bizim aşağı. Bunu açarsanız bunun üstünde burada bir tane o-ring var. Şu o-ring. Bu o-ring burada tam oturduğuna dikkat edeceksiniz. Şöyle bakarsanız bu o-ringler biraz ince geliyor bizim. Ya e, daha kalın bir o-ring bulacaksınız ama daha kalın o-ring de bunu yamultabiliyor. Böyle bir o-ring, böyle bir o-ringdir. Takmadan önce şöyle biz Dyson kullanıyoruz silikon yerine. Şöyle bir ince Dyson kanalının içinde. Ondan sonra bunu üstüne yatırırsınız. Şöyle parmağınızla bir sıvazlayın. Bunları da takalım öyle. Bunu çıkarırken dikkat edin. Şuradan bu eksantrin pozisyon sensörünün okuyucusu bu kanala gelmezse çıkmaz. Eksantri çevirmek icap eder. Böyle de toplayalım. Dyson candır. Onun uzun yok mu? On temiz anahtarı var. Şurası kanalını.
Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şu tesisatı bir alayım bakayım şuradan ben. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şu bizim benzinin enjektör tesisatı. Ama e, L P G'ci arkadaşlarımız bunları böyle kesip kesip buradan L P G'nin enjektörlerinin uçlarını alıyorlar. Şimdi belli bir zamandan sonra da bu yıpırıyor. Yıpradığı zaman da oksitlenme vesaire oluyor. Ee, buradan sıkıntı yaratıp bu araba tekliyor. Ee, bizim arabamızın üçüncü silindirinde tekleme vardı.
Şu içe frene bas.
Ee, yüzde seksen bu tesisat, zaten tesisatı da görüyorsunuz, çürümüş. Her tarafını açmış. Bunu ayıracağım.
Vereceğim, bekle.
Ee, bir tane yeni tesisat kullanacağım buna. Bunu L P G'ci temizlesin.
Neymiş anahtar?
Gitsin. Yeni tesisat arkadaşlar.
Abi boş ver.
İkisi lazım bana, ikisi.
Enjektör tesisatı. Şimdi yine L P G'ciler bunu buradan kesecekler. Yeniden e, işlem yapacaklar. Ama biz e, teklememizi önleyeceğiz. Ondan sonra L P G C'ye göndereceğiz makineyi. L P G C araç tabi L P G C kullanmak istiyorsa arkadaş yine böyle bir sistem yapacaklar ama yenilecekler çünkü bunlar oksitlenmiştir hepsi. E, dediğim gibi de e, artık kopmak üzere. Ben toplamaya devam. Çalıştırdık. Tekleme vesaire bir şey kalmadı. Tesisat. Bunu artık L P G C'ye olacağız. L P G C ee, tabi adam L P G L kullanmaya devam edecekse e, yapacaklar yeniden. Şu anda L P G iptal. Aracımız benzinle çalışıyor. Bunu böyle koyduk.
Biraz daha bağlayacağız, bitireceğiz. Kayışı mayışı düzgün oldu. Yağ kaçakları temizlendi. Her şey bitti, bir yıkattıracağız. Bu araç da tamam. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.